Penaltı noktasına doğru geldi. Bir kafa dışarıya doğru gitti. Junior Fernandes. Sekti top Hajradinovic pas. Ndongala hareketli. Şut kalecide kaldı. Marafona. Korner kullanıldı. Kolker yükseldi. Son dokunuş ve gol. Top ağlara gitti. Cisse attı, Alanyaspor bir sıfır önde. Maçta otuz dördüncü dakika. Papiss Cisse golcü gollerine devam ediyor. Senegalli. Haddadi. Arkadan müdahale Bayano'dan kart çıkacak. kırk beş artı üç. Bayano sarı kartı gördü. Geri pası biraz kısa düştü. Koita, kaleci Marafona. Kale boş. Aytaç baktı kaleye. Kalede kimse yok ama şu dışarıya gitti. Marafona kalesinde değil, Aytaç Kara topu dışarıya attı. Hajradinovic bir uzun top daha gönderdi ceza sahasına doğru. Bir anda boşta kaldı. Şut şansı olabilir. Hakeme bakın, penaltı. Karar penaltı. Kasımpaşa penaltı kullanacak. Maçta altmış dördüncü dakika. Ceza sahasında yaşananlar. Özgür Yankaya beyaz noktayı gösterdi. Quaresma, o da topa doğru geldi. Quaresma ve gol. Beraberlik golü penaltıda Ricardo Quaresma attı. Maçta altmış yedinci dakika. Bu sezon dördüncü golünü attı Quaresma. Fernandes ceza sahasının ortası. Uzak noktaya kafa dışarıya gitti. Efecan. Junior Fernandes pas Bakasetas'a, son çizgi Bakasetas çevirdi. Arkaya sekti. Şut ve gol! Salih Uçan attı. Alanyaspor yeniden önde. Maçta yetmiş üçüncü dakika. Salih topu ağlara gönderiyor. İlk golünü attı bu sezon ligde Salih Uçan. Kasımpaşa bir, Alanyaspor iki. Junior Fernandes atak devam edecek. Junior Fernandes orta. Cisse kafa dışarıya gitti. Papiss Cisse. Fernandes yerde oyun sürüyor. Top ceza sahasında. Quaresma şimdi yaptı ortasını. Geldi arkaya, kafa dışarıya gitti. Ceza sahasında bu orta kafa vuruşu Aytaç dışarıya gitti. doksan dakika İstanbul'da şimdi tamamlandı. Bekleyin diyor hakem. İzleme tavsiyesi geldi Özgür Yankaya'ya. Elini arka cebine götürdü. Kırmızı kartı çıkardı. Kasımpaşa on kişi. Wellington müdahale yaptı. Top boşta kaldı. Atak devam edecek. Ceza sahasına geldi top. Ricardo Quaresma'ya pas ama çok yüksek bir top. Doğrudan dışarıya gitti. Ve maç bitti. Kasımpaşa bir, Aytemiz Alanyaspor iki maçın sonucu değerli futbol severler.